Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce her zamanki gibi 21'de canlı yayınımızı açtığımız zaman burada malum yaklaşık 1,5 sene geçmesine rağmen depremin üzerinden hala elektrik kesintileri devam ediyor ve altyapı şu an için sıkıntılı. Yani elektrik gittiği zaman telefonumuz bile çekmiyor ve onun dışında telefondaki internetler bile yeterli kalmıyor. Canlı yayın açtık. En azından telefonumuzdan bunu bir deneyelim veyahut da bazı şeyler yapalım dedik ama maalesef bunu da başaramadık. Az önce gördünüz zaten. Şu an elektrikler geldi. Herhangi bir elektrik kesintisi olmazsa yayınımızı bir 10 dakika 15 dakika devam ettireceğiz. İnşallah güzel haberler vereceğiz. Dediğimiz gibi asıl bizi ilgilendiren, bizim için önemli olan adli düzenlemelerle ilgili infaz düzenlemeleri artık çalışmalar başladı. 10. Yargı paketinde beklediğimiz gerçek infaz düzenlemeleri olacak. Bunların içinde en önemlisi denetimli serbestlikle ilgili bazı diyorduk işte bir yıl olacak veyahut da bunlar daha da fazla olacak gibi güzel denetimli serbestlikle ilgili çalışmalar başlatıldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlarla ilgili denetimli serbestliklerin güzel kapsamlı bir şekilde insanları ıslah edecek şekilde denetimli serbestlikle ilgili bir düzenleme %100 geliyor arkadaşlar. Onun dışında mükerrer suçları beklemiştik. Bunların hepsi arkadaşlar bu 8. 9. yargı paketinde beklediklerimizin bütün hepsi 10. yargı paketinde gelecek ve bu 10. yargı paketinde 2025 yılında olacak. Bizler hiçbir YouTube kanalında duymadınız ve hiçbir kimsenin söylemediği ne demiştik? Kasım'ın ortalarında ikinci haftasında 9. yargı paketi kesinleşecek demiştik. Bunu bizi takip edenler, izleyenler bilir. Şimdiye kadar kimse bunu söylemedi. Biz net ve nokta atışı olarak bunu söyledik. Ve bundan önceki çıkan infaz düzenlemelerinde hangi yasalara nasıl geleceğini de biliyorsunuz. Baktığınız zaman takip edenler de onların hepsini nasıl net doğru olaraktan nokta atışıyla yine söylediğimizi bilirsiniz. Şimdi 2025 yılında ben hemen hemen bir sene önce yine bunu demiştim. 2025 yılında 10 sene 15 sene kadar cezası olanlar bile dışarı çıkacak güzel bir infaz düzenlemesi ve güzel bir şekilde bir toplu bir düzenleme gelecek demiştim. Bu Rahşan affı da olabilir, ona benzer infaz düzenleme de olabilir veyahut da genelaf niteliğine yaklaşık benzeri afların geleceğini söylemiştim ve yine söylüyorum arkadaşlar. 2025 yılında çok kapsamlı cezaevlerin çoğunun boşalacağı şekilde infaz düzenlemesi olacak. Bunu bilin. Yine bazıları diyor ki ne işte yorumlarınızı yapıyorsunuz. Ben ne yorum olursa olsun Bazı konular olsun, ne olursa olsun arkadaşlar biliyorsunuz. Yani ben hiçbir şekilde kötü ve iyi yorumları silmiyorum. Ya bazıları demiş ki işte savaşa mı güveniyorsun? Bazı şeylere mi güveniyorsun demişler. Arkadaşlar biz savaşa güvenme değil. Biz bazı konuları sizlere aktarmadan önce bunların teyitlerini, bunların garantisini yaptıktan sonra ona göre sizlere de bildiriyoruz. Bakın 10. Yargı paketinde cezaların artacağını söyleyelim. Bu bir. Her zaman arttı ama yani insanlar ikinci bir şans verilecek. Ama bu ikinci şansı değerlendiremeyenler de artık kefenlerle beraber cezaevlerine girecekler. Bir daha da kolay kolay çıkamazlar. Bundan emin olabilirsin. Ha, ne olur cezaevleri yine dolar mı? Dolar. Çünkü bu tür Türkiye'de ekonomik sıkıntıların olduğu, insanların geçim kaygısının sıkıntıları olduğu yerlerde her türlü olayların olacağı görebilirsiniz. Şimdi zaten hızlı bir şekilde bazı düzenlemeler başladı arkadaşlar. Bunlar işte denetimli serbestlikti. Yani bu önceden biliyorsunuz kuru sıkı tabancalar veyahut da gerçek tabancalar olanları bile arkadaşlar para cezası oluyordu. Cezaevine bile girmeden mahkeme soruyordu. Ondan sonra fazla ceza almadan gidiyordu. Artık kuru sıkı dahi olsa, üzerinde taşısa, bulundursa özellikle bunlar artık tutuklu yargılanacak arkadaşlar. Bu yeni yasada bu olacak. Tutuklu bunlar yargılanacak. Zaten bunları bazı savcılar uygulamaya başlamıştı, savcı hakimler. Ama bu 10. Yargı paketinde netleşecek. Üzerinde kuru sıkı tabanca ne olursa olsun bulunduranlar, taşıyanlar arkadaşlar direkt yakalandığı zaman cezaevine gönderecek. Tutuklu sürelerinde biraz kalacaklar. Ondan sonra mahkeme artık onlara belli cezaları verecek. Yine bu magandaları biliyorsunuz. Onlarla ilgili çalışmalar var. Ondan sonra asker yol kesme olayları var. Bunlarla ilgili çalışmalar var. Çakarlanmaları var. Bunlarla ilgili. Bunlar bizleri ilgilendiren olaylar değil. Asıl bizi ilgilendiren olaylar adli suçlarla ilgili olaylarda bir takım güzel düzenlemeler olacaktır arkadaşlar. Bu 5 yıl indirimi de bekliyoruz. Mükerrer suçları bekliyoruz. Hele hele şu 31 Temmuz ibaresinin özellikle kalkmasını bekliyoruz. Biz büyük umutlarla 9. Yargı paketinde bunların olacağı bize söylenmişti ama nedense hiçbir şekilde bunlar mecliste görüşülmedi. Biliyorsunuz 8. Yargı paketinde ne demişlerdi? Biz bunları görüşmedik ama 9. Yargı paketinde görüşeceğiz deyip 9. Yargı paketine atmışlardı. Fakat 9. Yargı paketi geldiği zaman da hiçbir şekilde bunlar görüşülmedi ve bizim işimize yaramayan, daha doğrusu ne için infaz düzenlemesi yapıldı, 9. Yargı paketi neye göre yapıldı bunu bilmiyoruz. Buna rağmen arkadaşlar baktığımız zaman hızlı bir şekilde geçti. Kime ne faydası var onu bilemiyorum.
Şimdi FETÖ olaylarıyla ilgili, KHK'larla ilgili bazı çalışmalar olacaktır. Artık KHK'ların da haklı haksız şekilde cezaevinden bazılarının suçsuz olduğu anlaşılıp çıkması gerekiyor. Suçluysa yatsın, suçsuzsa çıksın. Bunu hızlı bir şekilde KHK'larla ilgili yapmaları gerekiyor. Ancak bütçe görüşmeleri yani önce çıkmaz 10. yargı paketi. Bunu size söyleyeyim. Çünkü özellikle şimdilik öncelikle mecliste bütçe görüşmeleri olacak. Bunu bilin. Bir dakika arkadaşlar. Ben de biraz rahatsızım, sizden uzak. Şimdi bütçe görüşmeleri bu Aralık ayına bitmesi gerekiyor. Biliyorsunuz biraz bütçe görüşmeleri kavgalı meclisimiz devam ediyor. Yani 2025 yılında 10. yargı paketini beklememiz gerekiyor. Bu da bizim için güzel sonuçların çıkacağı beklenebilir. 2025 yılı hele bir gelsin arkadaşlar. Ben sizlere yine 9. yargı paketinde aydan önce ne demiştim? Kasım'ın ortalarına çıkar demiştim. İkinci haftası falan demiştik. Doğru oldu. 10. yargı paketi de arkadaşlar yani bir en fazla ortalarını doğru bulur diye düşünüyoruz. Net bir şey söylememekle beraber bekleyeceğiz ama fazla uzun sürmeyeceğini sizlere müjdesini verebilirim. 10. yargı paketi fazla uzun sürmeyecek arkadaşlar. Evet, Kasım'ın ortasında infaz düzenlemesi olacağını söylemiştim. Ama bütün sözde artık milletvekillerinin oradaki bakanların olacağını da söylemiştim. Ama bunlar geldiği zaman hiçbir şekilde yürürlüğe almadıkları için yapacak bir şey yok. Bu yüzden sesinizi duyurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben sizlere sesinizi duyurmanız gerekir derken taşkınlık yapıp olaylar çıkarın demiyoruz. Güzel bir şekilde seslerinizi duyurabilirdiniz. Herkes üzerine düşen görevi yapsaydı, herkes defalarca mesajlar atıp defalarca ulaşsaydı her tarafa olurdu. Bakın yarın bir gün göreceksiniz emekliler neler yapıyor, neler olacaktır. Bunları da yakında zamanda takip edip görürsünüz arkadaşlar. <coughs> Şimdi seçim olması da bekleniyor. Çünkü %100 arkadaşlar şunu söyleyeyim. Türkiye'de %100 erken seçim olacak. İstediği kişiyle iddiaya girerim. Şimdiki Cumhurbaşkanı, şimdiki Devlet Bahçeli, MHP'nin başındaki kişiler hiçbir şekilde seçim zamanda olacak diye söylüyorlar. Yarın bir gün şunu diyecekler. Hodri maydan, hadi erken seçim yapıyoruz. Gelin bakalım. Bu kadar kendinize güveniyorsunuz diyecekler. Ve erken seçime Türkiye gidecek arkadaşlar. Bu kaçınılmaz. Bilginiz olsun. Bu gerek erken seçime gidilmesinin en büyük amacı Cumhurbaşkanı tekrardan Cumhurbaşkanı seçilebilmesi için.
Şimdi başka konu çıkmayacak arkadaşlar. Artık bunun kaçarı, göçeri kalmadı. Bunun başka bir yolu da yok. 10. Yargı paketi gelecek. Mükerrer suçlar. Bak %100 denetimli serbestlik görüşülmeye başlandı arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Mükerrer suçlar zaten verilmesi gerekiyor. KHK'larla ilgili olsun, ehliyetlerle olsun, çek ve senetler bunları bekliyor. 5 yıl indirim kullanmayan mahkumlar var. Aynı suç işleyip de dışarıda gezen kişilerin aynı suçları işlediği cezaevinde olan 5 yıl indirim kullanmayan kişiler var. Şimdi eşinizin daha önceki işlediği suçlara göre Emel Hanım cerrahi işlemi yapılır. Suçu geldiği için ve ondan sonra kapalıya gitmişse birkaç ay sonra geri tekrar açığa çıkar. Merak etmeyin. O yönden yani emin olabilirsiniz. Fazla eğer 8 ay gibi gelmişse, eğer bu tabii mükerrer suç değilse, bakın bunu söylüyorum. Mükerrer bir suç değilse birkaç ay sonra yine açık cezaevine çıkar. Bilginiz olsun. Uzlaşma ile ilgili 10. Yargı paketinde arkadaşlar bu da artık netleşip kazanacak ve kesinleşecek. Biliyorsunuz her zaman ertelendi, ertelendi uzlaşma. Artık 9. Yargı, 10. Yargı paketinde uzlaşmanın da kapsamı genişleyerekten son bulmuş olacak. Bu sıkıntıya da çare bulmuş olacağız arkadaşlar. Çek ve senetlerle ilgili de zaten olumlu şeyler konuşuluyordu ama hiçbir şey olmadı. Yurt dışındasın, en azından dönemiyorsun. Yani ceza buradaki olanlar da yurt dışına kaçmak için yollar arıyorlar. Şu an için yani acil dönmen gerekiyorsa bir şey diyemem. Avukatın varsa bu konuyu sana net olarak onun söylemesi daha doğru olur. Ben buradan bir şey dersem sıkıntı olur arkadaşlar. Ben bu konuya giremem. Evet. Doğancan Çağlayan 3 yıl 9 ay ceza almış. Elektronik sigara kaçakçılığından demiş. Durum ne olur demiş. Yani yeni ceza almışsa bununla ilgili elektronik sigara kaçakçılığından <clears throat> yani 3'te 2 olarak da atarsın büyük ihtimal. Şimdi arkadaşlar Rahşan affı bir af değildi. Bak bunu her zaman söylüyorum. Rahşan affı bir infaz düzenlemesiydi. Aynı bu 9. Yargı paketi gibi. Öyle bir infaz düzenlemesiydi. Yani af değildi ama adı Rahşan affı oldu. Neden? Kapsamlı bir infaz düzenlemesi oldu. Mahkumları ilgilendiren bir infaz düzenlemesi oldu. Af niteliğinde oldu.
Arkadaşlar kimse istikrarlı konuşamaz. Çünkü ben mahkumları dışarı çıkaracağım diyemez. Kimse bunu söyleyemez. Ben dahi bak Adalet Bakanı olsam çıkıp da ben mahkumları dışarı çıkaracağım, serbest bırakacağım demem. Ama infaz düzenlemeleri üzerinde çalışılacak, şunlar şunlar yapılması gerekiyor diye söylenir. Ama siyaset olduğu için, oy kayıpları olduğu için veyahut da insanların tepkilerini çekeceği için bunlar hiçbir siyasetçi söyleyemez arkadaşlar. İnşallah bir an önce gelir arkadaşlar. Evet, disiplin afları arkadaşlar büyük ihtimal gelecek. Çünkü disiplin afları verilmesi gerekiyor. Firar olanlara bir defaya mahsus aflar verilmesi gerekiyor. <clears throat> Valla 2025 yıllarının ilk aylarından itibaren 10. Yargı paketi gündeme gelmeye başlayacak ve hatta şimdiden gündeme gelmeye başlandı. Ama meclisin birinci özel konusu bütçeyle ilgili görüşme yapmak arkadaşlar. Bilginiz olsun. İnşallah herkes sevdiğine kavuşur arkadaşlar. Bu özlem de giderir ve dışarı çıkanlar da içeri geldiği zaman, o kapıdan içeri girdiği zaman huzuruyla, bereketiyle, mutluluğuyla ve ailesine sahip çıkacak şekilde gelir. Yoksa gelmiyorsa, herhangi bir taşkına çıkacaksa hiç gelmesin daha iyi. İnsanlar bu kadar özlem duyuyor, insanlar bu kadar çabalıyor, para bile gönderiyor. Ama içerideki insan dışarı çıktığı zaman bu dışarıdaki ailesini maalesef nankörlük yapıp kıymetini bilmiyor. Arkadaşlar ikinci yargı paketinin taslağı daha netleşmedi. Bakın ikinci yargı paketinin taslağında özellikle denetimli serbestlik var. Bak ben saydım, videonun başında saydım. Denetimli serbestlik. Kuru sıkı veyahut da tabancalarla ilgili yasalar. Onun dışında bu magandalar var. Kurt silah sıkanlar, işte askerlikte yol kesenler, bunlar var. Ve aile ve sosyal politikalarla ilgili geçenlerde biliyorsunuz İzmir'de yangın çıkmıştı. 5 çocuk ölmüştü. Neden bunlar devletin güvencesine alınmamıştı? Çünkü ailesi vermek istemiyorsa bunu alamıyorlardı. Bu konularla ilgili sıkıntılar vardı. Bu da 10. Yargı paketinin içerisine girecek. Bununla ilgili çalışma da var. Şu an için netlik kazanan bunlar. Ama adli olarak da bizi ilgilendiren konulara gelince mahkemelerin hızlandırılması, sonuçların hızlı bir şekilde sonuca bağlanması, ve denetimli serbestlik, indirimler, disiplin afları, çek ve senetlerle ilgili bunlar konuşulacak ve şu an zaten Devlet Bahçeli sıkıştıran bazı kesimler olduğu için yani af konusunu isteyen çok kişi var. Gençlerimiz içeride ömürleri geçiyor. Ailelerin çoğu perişan oluyor. Bu yüzden bir 5 yıllık da indirim de olsa bunu eklenip verilebilir arkadaşlar.
Yani 3 yıla 2 yıl yatarsın. 3'te 2. 3'te 1 olmaz. Evet. Erzurum'dan selamlar demiş Ömer. Sağ ol. Aleyküm selam. Benden de Erzurum'a selamlarım olsun. Arkadaşlar kesin bir şey olacak. Hiç merak etmeyin. Allah'ın izniyle güzel zamanlar gelecek. Şöyle 2025 yılının ilk aylarını bekleyelim arkadaşlar. 158'e verilir arkadaşlar. 158 bu sefer kapsamlı bir şekilde bekleniyor. Denetimli şeyin, uzlaşmanın kapsamının genişlemesi bekleniyor. Beklediğimiz bunlar. Sorularınızı cevapladıktan sonra arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Evet biliyorum Ömer, biliyorum. Şimdi uyuşturucu, hırsızlık, dolandırıcılara af gelmesini istemiyoruz demiş. Şimdi ben insanlara ikinci bir şans verilmesi gerekiyorum. Böyle infial yaratacak olmayan suçlara zaten bir af gelmesi bekleniyor. Bunların başında ehliyet afları, çek senetlerle ilgili. Son zamanda da arkadaşlar yani internette böyle hiçbir zaman internetten kolay kolay alışveriş yapmayın. Pek çok dolandırıcı olaylar da burada da devam ediyor. Güvenmeyin yani. Kimseye güvenmeyin. Bilginiz olsun. 31 Temmuz olayında büyük ihtimal kalkması gerekiyor. Kamuyla ilgili de uzlaşmanın kapsamı genişlediği zaman kamu afları da gelecektir arkadaşlar. Ehliyet aflarını bekliyoruz. Aleyküm selam demiş. Selama demiş. Aleyküm selam diyelim. Ehliyet affı dedik. Eşinin 4'lü 4 3 sene girmişse bir 4'lü 3'e çekilirse o zaman eşinin çıkması daha iyi olur. Yoksa şu an hepsini kapalı cezaevinde atması gerekiyor. 2025'in ilk aylarını bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar biraz rahatsızım. Yani kusura bakmayın, bugün videomu biraz kısa keseceğim ama yarın inşallah bunun telafisini yaparız. Bizleri izleyip kanalımıza abone olduğunuz için, bol bol yorumlarınızı yapıp videomuzu beğendiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bize ulaşmak istiyorsanız katıl butonuna dahil olmanız yeterli. Yine Instagram hesabımız Kahraman İlker YT'den de bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah aynı saatte 21'de elektrik kesintisi olmazsa, herhangi bir sıkıntı olmazsa görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.